Evet, şimdi benzinliğe geldik. Kocaeli'ne doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kartepe'ye gidiyoruz bugün.
Saat şu an sabahın 7.30.
Saat 7.30 falan. Mangallığımızı falan her şeyimizi aldık. Öyle atıştırmalık falan.
Şu an Bostancı'dayız.
Bostancı'dayız şu anda.
Yola çıktık.
Ya bir günde bakalım ekonomik nasıl oluyorsa artık, değil mi kardeşim? Bakıyoruz bakalım.
Aynen öyle abi.
Evet, şu an Kartepe'ye geldik. Biraz duruyoruz. Etraf güzel. Fakat bu Kuzu Yayla denilen bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Evet, Kartepe'ye geldik. Şahin, ne düşünüyorsun?
Vallahi iyi yaptık geldik. Şu an ortam da çok güzel.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Sıra çok oluyor. Felaket bir sıra oluyor.
Ambiyans da güzel.
Ama <coughs> ambiyans hakikaten harika.
İnsan içini açıyor.
Ya sıra oluyor. Sıra bayağı, araba kuyruğu çok oluyor da. <laughs> Ama şöyle şimdi teleferiğe bineceğiz. Yani aşağı taraflarda da kendi mangalımızı yapmayı düşünüyoruz zaten. Bakalım ne olacak. Evet, şu anda teleferiğe bindik. Arkadaşlar şu anda fiyatlar öğrenci 100, tam 250 idi değil mi? Toplam biz 450 TL falan verdik. Yani mutlaka gelin, 3 kişiyiz. Biz arabayla geldik tabi. Bir şey söyleyeyim mi?
Allah çarpsın.
Ambiyans var ya, süper süper arkadaşlar. Bu ne ya? Harika bir ambiyansı var. Lastik bırakmayacağım. Ateşte yapışır çünkü, Allah korusun. Anladın mı?
Ölürüz ölürüz şimdi.
Ölürüz ölürüz, gerek yok. Böyle şeylere.
Yapıyoruz her zaman ya.
Ya oğlum beni böyle çekme lan ama.
Ama söndü sanki.
Çek böyle.
Şu an var ya burada yüzüstü kayasın.
Evet arkadaşlar. Teleferiğe bindiğiniz zaman bak şöyle yapmıyorsunuz, tamam mı? Bak şöyle asla yapmıyorsun. Yani biz yapacaktık, şunu görene kadar yapmadık.
Evde denemeyin.
Evde de denemeyin, aynen öyle. Bu ne lan, ben bunu çözemedim.
Ayakta durmayın diyor.
Ayakta durmayın diyor. <laughs>